Merhabalar, yeni bir podcast kaydına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Uzun süredir podcast çekmiyordum. Ee, güzel bir podcast olmasını umuyorum. Ee, bugünkü bahsetmek istediğim konu, hayallerinize ulaşmak için insanın en temel amacı olan aslında temelinde hislerdir. Ee, hani en temel amacı olan hayallerine nasıl ulaşabilir ve bunun ölümle bağlantısı nedir? Aslında bunu konuşmak istedim. Şöyle ki dünyada sekiz milyar insan var. dokuz milyar insan var diyelim. dokuz milyar insanın da az çok bir hayali var. Çünkü bizim beynimiz böyle çalışmakta. Geçmiş, şimdi ve gelecek zamanlar arasında sürekli mekik dokumaktayız. Ya iyi de hayallerine ulaşabilmenin kısa bir yolu yok mu? İnsan ömrü az, seksen yıl yaşıyoruz. Yok mu bunun kısa bir yolu? Hemen yaşayalım. Hepimiz bunu istiyoruz değil mi? Hepimiz hayallerimize hemen böyle zınk diye olsun istiyoruz. Fakat bizler zamana mahkum varlıklarız. Bir tek bizler değil, dünyada olan her şey zamana mahkumdur. Beyni olan her şey zamana mahkumdur. Çünkü beyin dualiteyle çalışır. Yani ikilikle. Geçmiş, şimdi ve gele- gelecekle. Bizler hemen olsun isteriz ama bizler insanız. Bazı kısıtları, bazı sınırlıkları olan varlıklarız. Hatta hep söylediğim gibi hani insanoğlu sonsuz ve sınırsız olmayı ister fakat deneyimleyemez. Bu yüzden cenneti yaratır. Hep böyle söylerim. Hani temeline baktığımız zaman hepimiz hayallerimizin hemen olmasını istiyoruz veya hayallerimize ulaşmak istiyoruz. Burada önemli iki soru sormak istiyorum. Birincisi, hayalini neden istiyorsun? İkincisi ise hayalini neden hemen istiyorsun? Bak, yani hemen olması senin için ne kadar iyi olacak? Aslında bunu kastediyorum. İlk sorudan ilerlersek e, hayalini neden istiyorsun? Bunu zaten çözersek ikinciye pek gerek kalmayacak ama ikinciyi de irdeleyeceğim tabii ki de. Hayallerini neden istiyorsun? Şimdi başlıktan gördüm ve geldin. Hayallerini kısa sürede hayatına çevirmek istiyorsun. Ben de sana ilk soru olarak bunu soruyorum. Hani soruya soruyla cevap veriyorum aslında. Hayalini neden istiyorsun? Herhangi bir e, zenginlik istiyor olabilirsin. Ev, araba, iş, kariyer, e, kız arkadaş, erkek arkadaş, güzel bir eş, dünyayı gezmek. Hani bunların hepsini istiyor olabilirsin. Fakat temelinde neden istiyorsun? Bak, çok basit bir cevabı var aslında.
Neden o hayalini kurdun, arabaya binmek istiyorsun? Sallıyorum bir Porsche, Audi, B M W. Hani oturuyorsun. B M W yani. B M W deyince biraz garip olabiliyor. Hani oturuyorsun, gaza basıyorsun, vites atıyorsun veya ne bileyim işte otomatik atıyor. Arkada güzel, hoş bir şarkı. Yanında sevdiğin kadın veya erkek. Oturuyorsunuz, geziyorsunuz, ülkeleri seyahat ediyorsunuz. Neden insan bunu ister? Evet, cevap basit. Sevdiği için, istediği için. Bunu istiyor çünkü bunun olması kendisini daha iyi hissettirecek. Peki ben sana şunu sorayım. seksen senelik ömrüm var. Ve sen küçükken, daha dört beş yaşındayken, yani bir avuç dolusu, hatta bir dolap dolusu diyeyim, yani bir mutfak dolabı dolusu sana bir çikolata versem, abur cubur versem, en büyük hayalin oydu küçükken. Çikolatalar içinde veya oyuncaklar içinde yüzmekti. E şu an büyüdün, alabilirsin ama almıyorsun. Çünkü artık onun seni mutlu etmeyeceğini ve artık, e, onun senin hayalin olmadığını biliyorsun. Şu anda ise, e, belli bir olgunluğa geldiğin için şu anda da bu böyle bir hayallerin var. Ve bu hayallerini seni mutlu edeceğini düşünüyorsun. Evet, edecek. Gerçekten de edecek. Eğer çocukken bir avuç dolusu çikolata alsaydın mutlu olacaktın. Veya bir avuç dolusu oyuncak alsaydın yine mutlu olacaktın. Şimdi de büyüdün, olgunlaştın ve bazı isteklerin sadece şekil değiştirdi. Ve bunları da istiyorsun. Ve bunlar olursa kendini mutlu hissedeceksin. Aslında her şey bir parça mutluluk için. Peki seksen senelik ömrüne hangi birini sığdıracaksın? Sorumluluklarını mı sınır, sığdıracaksın? E, işini, arkadaşlarını mı sığdıracaksın? E, hayallerin peşinde koşarken aynı zamanda sosyalleşmeye mi vakit ayıracaksın? Ailene, çoluğuna, çocuğuna, e, annene, babana mı vakit ayıracaksın? E, acaba hangi hayalimi daha çok istiyorum diye oturup düşünmeye mi vakit ayıracaksın? Ee, Tanrı var mı yok mu? Varsa hangi dinde daha doğru? Hangi ya dünya neresi? Kaos içinde mi yaşıyoruz? Evrenler, galaksiler, yani neler oluyor diye oturup bunları mı araştıracaksın? Kutsal kitapları mı araştıracaksın? Kısacası seksen senelik ömrüne sekiz yüz senelik dert, olay, e, akış mı sığdıracaksın? Bak şimdi ben sana formülünü vereceğim. Çok basit bir formülünü vereceğim. Ama ben ikincisine geçmek istiyorum. Şu anda ikinci soruya geçmek istiyorum. Daha sonrasında hemen cevabını vereceğim. Aklımda unutmuyorum. İkinci soruna gelince hayalin neden hemen olmasını istiyorsun? Hayalin hemen olursa seni daha mı mutlu edecek?
Asıl soru. Ben çok fazla buna benzer şey yaşadım. Ee, mesela ilk yurt dışı deneyimimi yaşarken mesela hemen olsun istiyordum. Hemen olması beni mutlu edecek diyordum. Ee, ben normalde gezi için, seyahat için e, çıkmayı planlıyordum. Hani kafamda olan oydu. Ben ilk yurt dışı gezimiz staj için gittim. Ve e, gidebilecek imkanım varken, hani seyahat için normal turist olarak gidebilme imkanım varken bunu bu şekilde beklettim açıkçası. Bekletme sebebim neydi? Çünkü yeterli maddiyatım yoktu. Evet, yurt dışına kolayca çıkabilirdim ama yeterli maddiyatımın olmadığını düşünüyordum. Çıkıp geldikten sonra birazcık zorlanacaktım. Yani ilk yurt dışı deneyimimi kastediyorum. Ve hemen olmadığı için bir yandan da üzülüyordum. Ama aradan geçen belli bir zaman sonra, ya takribi altı yedi ay sonra öyle şeyler meydana gelmişti ki, öyle senkronlar meydana gelmişti ki ben staj için yurt dışına çıktım. Ve e, cebimden çok cüzi miktarlarda para çıktı. E, hayalim benim yurt dışıydı. E, nasıl çıktım ben? Ne oldu? Hayalimin hemen olması beni daha mutlu edecekti. Ama korkuyla hareket ediyorum. İşte tam olarak bunu kastediyorum. Ha, tabii ki de benimki çok kısıtlı bir örnekti. Aynı şeyi ben telefon örneğinden de verebilirim. Kendi hayatıma dair, ama bunları çokça kez anlattığım için hani şu anda söyleme gereği duymuyorum da. Ee, tam olarak bunu kastediyorum işte. Hayalinin hemen olması seni mutlu hissettireceğini düşünüyorsun. Ama arkada ne senkronlar dönüyor, neyin ne zaman olması gerektiğini çoğu zaman sen karar vermeyeceksin. Çünkü veremezsin. İnsansın. Bak bunu anla. Şimdi birinci konuya direkt geri gel, birinci soruya direkt geri gelmek istiyorum. Hani çözümü var demiştim ya, bunun çok basit bir çözümü var. E, hayallerine kısa sürede kavuşmanı istemenin. E, en temeli şu. Hayaline neden ulaşmak istiyordun? Şundan dolayı. Çünkü o hayal, o hayale ulaşmak, o hayali fiziki olarak elinle, kolunla, dilinle, damağınla, burnunla deneyimlemek seni mutlu hissettirecek. Yani her şeyini mutluluk hissi için istiyorsun. Bu yüzden işte e, çekimyasası hakkında konuşanlar, yazanlar vesaire, bu spiritüeller vesaire hepsinin temeli mutluluğa odaklan demesi de bu. Çünkü sen hislerini istiyorsun aslında. Olan şeyi değil. Senin neyi iyi hissettirip hissettirmeyeceğini çoğu zaman bilemeyeceksin. Sallıyorum, yurt dışı istiyorsun ama hangi ülke istiyorsun? Amerika, İspanya, ne bileyim işte Portekiz, İtalya, Fransa, neresini istiyorsun? Bilemiyorsun. Zaten bilemeyeceksin. O yüzden hislerine güven. O yüzden mutluluğu amaçla. O yüzden mutluluğu hisset deniliyor. Ve al bak şimdi sana çözümü veriyorum. Hayalini hayatın mı yapmak istiyorsun? O zaman şunu yap. Senin istediğin temel şey bir parça mutluluk hissi. O yüzden seksen senelik ömründe görmüş olduğun her insan sadece bu his için çalışıyor. Sadece bir parça mutlu hissedebilmek için hayatındaki olan her şeyi daha iyi yapmaya çalışıyor. O yüzden herkes bir işte çalışıyor, daha çok para kazanmak istiyor, daha çok gezmek istiyor, daha çok aşık olmak istiyor, istiyor da istiyor. Her şey kendini bir parça mutlu hissetmek için. Peki gözlerini kapadığında bu hisleri hissedebilir misin? Hissedebilirsin. Onun hayalini kurup onu şu anda varmış gibi hissedebilirsin. Onu tam şu anda hayatında, e, varmış gibi yapıp, onları deneyimlemiş gibi yapıp hissedip, e, deneyimlerine aktarabilirsin. Nasıl? Tabii ki de pratik yaparak. Tabii ki de her gözlerini kapadığında o çok istemiş olduğun hayalini deneyimliyormuş gibi betimleyip, hayalini kurup onu tüm vücuduna yaymak. Tam olarak sır mı istiyorsun? Al sana sır. Çünkü böyle yaparak ne yapmış, ne yapacaksın biliyor musun? Mutluluğa olan bağımlılığını azalt-, azaltacaksın. Bu gittikçe sende varoluşsal sorular uyandırabilir. E, sıradaki gibi cümleler kurabilirsin kendine. Çünkü buna bağlı olarak mutluluk düzeyinde, e, bazı düşüşler meydana gelebilir. Ne? E iyi de ben zaten bunun hayalini kuruyorum. Olmasına o kadar da gerek duymuyorum. Çünkü niye? Hayalini kurdukça o mutluluğu salgılayacaksın. Veya onun deneyimliyormuş gibi hissedeceksin. Fakat bu da mental bir mastürbasyon olacaktır. Neden? Çünkü bunun hayali seni mutlu edecektir. O yüzden gerçekleşip gerçekleşmemesini çok düşünmezsin. Fakat hayalde deneyimlemekle gerçekte deneyimlemek arasında çok fark var. Hatta çoğu zaman ben sana söyleyeyim, hayali daha güzel olacak. Ben tüm istediklerimi deneyimledim. Ee, birçok istediklerimi. Tabii ki de sürekli yeni isteklerim doğuyor. Ve şunun farkındayım. Ee, her yeni hayalimi gerçekleştirdiğimde çoğu zaman şu oldu. Hayali daha güzeldi. Çoğu zaman. Ee, çünkü insanız. İşte hayalimize ulaştığımız vakit belli bir dopamin azalacak ki yeni, e, hazlara meydan açılsın. Yeni hazlara ulaşmak istenilsin. E, fazla uzatmak istiyor, istemiyorum. Hayaline ulaşabilmenin en kısa yolu kapa gözlerini ve onu zaten bak seksen sene yaşayacaksın zaten. Ortalama seksen, doksan, yüz sene yaşayacaksın. Ya bunun ilk on senesi çöp, son yirmi senesi çöp, yaşlanca, yaşlanacaksın. Hani elden ayaktan hepimiz belli bir miktar çekileceğiz.
Yani ortalama bir altmış yılın aktif olacak yani öyle diyeyim ben sana. Ve sürekli hayallerin yaşa bağlı olarak, olgunluğuna bağlı olarak değişecek olan hayallerin var. Ve o kadarcık ömrüne hangi hayalini sığdırabilirsin? Ülkenin ekonomik koşullarını mı dengelersin? Ee, ne bileyim parasal durumunu mu dengelersin? Yani her ne yaparsan hiçbir şeyin kontrolü sende değil, fakat gözlerini kapadığında onu deneyimlemek bedava. Çünkü peşinde olduğun his bir parça mutluluk hissi. Otur, bunu ne kadar çok pratik yaparsan o kadar özgüvenli bunu hissedeceksin ve ait olacaksın hayaline. Al sana benden sır. Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Hoşça kal.